Konu KEMALİZMİN SORGULANMASI. Daha önce bu konuda açıklama yapmıştım. Ek niteliğinde bazı konuları belirtebilirim. Kemalizmin bir münafıklık sistemi olabilmesi nedeniyle devlet yetkililerinin acil bir tarzda bu münafıklığı temizlemeleri gerekli. Baş münafık Mustafa Kemal'in insanlara olduğu gibi artı ve eksileriyle tanıtılıp insanlara zorla onun bir önder olarak tanıtılmasının engellenmesi gerekiyor. Geçmişte yaptığı zulümleri, Şükrü Bey cinayetini, Kazım Karabekir'e yaptıklarını, özellikle halifelik konusunda yaptığı en ciddi münafıklığı açığa çıkarmak ve insanlara onun bu münafık kimliğini öğretmek gerekiyor. Hatta herhangi bir öğretim olmasa bile sadece tarihi bilgileri gizlememek, sorgulayabilen insanlar için gerçeklerin ortaya çıkmasına nedendir. İngilizler dünyada ciddi sömürgelere sahip ülkelerden biriydi. Ve İngilizler için kendi sömürgelerinde en ciddi tehlikelerden biriydi halifelik. Çünkü ne kadar zayıf da olsa bir halifenin cihad-ı ekber fetvası İngiliz gibi bir toplum için caydırıcı olabiliyordu. Ve bu vesileyle İngiltere halifeliğin kaldırılmasını özellikle isteyebiliyordu. İngiltere'nin Hindistan'da yaptığı zulümler ortadadır. Dünyanın en fakir ülkelerinden biri olan Hindistan'ın insanların tuzdan bile mahrum olmasına sebep olabilecek vergi düzeni veya Güney Afrika'da orada yaptığı zulümler İngiltere'nin geçmişte ne kadar zorbaca davrandığının göstergesidir. İşte böyle sömürgeci, zaten fakir olan insanlara bir de bir tuz almada bile sınırlama oluşturuluyorsa bu insanların ne kadar sömürgeci olduklarını insan düşünebilir. İşte bu sömürgeci yapıya özellikle bir halifenin yayınladığı bir cihat fetvası öyle bir korku oluşturabiliyordu ki İngiltere bu vesileyle özellikle halifeliğin kaldırılması için Lozan'da iradesini belirtti. Halbuki Mustafa Kemal olay öncesinde Balıkesir'de hutbeye çıkmış. İslam'ı övücü tarzda konuşmuş. Meclisi açarken Cuma günü açmış. Dua etmiş. Bitlis'e gitmiş, namaz kılmış. Ve İngilizlerin bu isteğini öğrenince olmasa bazı kafalar kesilecektir diyerek tavır değiştiriyor. Ve münafığın münafık dostu olan İzmir'in bir milletvekili, artık ismi neyse, o da güya bu işi ilmi olarak açıklamaya çalışıyor. Halbuki tam tersine Mustafa Kemal özellikle halifeliğin gerekliliğini bastırarak vurgulasa, bu defa bir tane milletvekili de bu defa halifeliğin ne kadar önemli olduğunu ilmi delillerle belki açıklayacak. Kur'an'dır: وَاِذْ أَخَذَ اللّٰهُ مِيثَاقَ الَّذ۪ينَ اُوتُوا الْكِتَابَ. Bir vakit Allah almıştı kitap ehlinden sözü. لَتُبَيِّنُنَّهُ لِلنَّاسِ وَلَا تَكْتُمُونَهُ. Mutlak bunu insanlara açıklayacaksınız ve gizlemeyeceksiniz. فَنَبَذُوهُ وَرَاءَ ظُهُورِهِمْ. Onu Sırtlarının ötelerine attılar. Ve işterev bihi semenen kalila, onu az bir değere sattılar. Febi'se ma yeşterun. Sattıkları ne kadar da kötüydü. Hazreti Ali diyor ki, Allah alime öğretip öğretmediğini sormayıncaya kadar cahile öğrenip öğrenmediğini sormayacaktır. Tam hatırlamadığım bir ifade buna yakın olabilir. Sonuçta gerçekleri söyleyenler de onlar da zararlatılabildi. Ve devlet yıllarca bu münafıklığı nedeniyle birçok insanlara zulmetti. Menemen, Dersim, Diyarbakır, Düzce ve birçok yerler insanlara zorla Allah söyle, Allah isminin bile yasaklandığı birçok yer. Birçok yer demek belki yanlış. Ülkenin geneli ezan Türkçeleştiriliyor. Haydi kurtuluşa sözü Arapça bırakılıyor. Haydi felaha ki insanlar kurtuluş için mücadele etmesinler. Artık bazı konuların sorgulanması gerekiyor. Ve yıllardan beri nasıl ki ant okullarda insanlara zorla söylettiriliyor idiyse ve bu bir zulüm idiyse, sen de insanları tarihlerine, değerlerine, inançlarına, ilkelerine saygılı bir tarzda değerlendireceksin. Yıllarca bir Kürdistan ismi bile gizlenebildi. Hatta şu an öyle bir duruma getirilmiş ki Kürdistan ismi kim insanlar için itici. Onun yanında desen Yunanistan, Pakistan, Hindistan, Arabistan, Türkmenistan, Kazakistan, Kırgızistan. Söyle de söyle. Hatta yanlış değilsem bu Orta Asya taraflarında Baş Kürdistan diye veya Baş Kurdistan diye bir yer var. Bir Soru niteliğinde bir soruda okudum. Orada denilmiş Başkordostan. Hani maksat bu ismi çağrıştırmasın. O kadar ki bu isme mesafeli olunabildi. Bir ulusun belki 1000 yıla yakın, belki de 1000 yıldan fazla vatanları inkar edildi, tarihleri inkar edildi, dilleri engellendi. Mustafa Kemal Kürtleri, Zazaları, Arapları ve nice insanları kullandı. Fakat rejimi kurduktan sonra bunlara karşı tavırlarını değiştirdi. Bu iş böyle değil. Ve hani insan zannediyor bu devlet düzeldi. Artık yavaş yavaş darbeciler yargılanıyor. Genelkurmay Başkanı bile yargılanabiliyor, cezalandırılabiliyor. Hani insan zannediyor bazı sorunlar çözüldü veya çözülecek gibi. Zaten çözülür. Fakat bir 50 yıl sonrasında ben bu işlerin kalmasını onaylamıyorum. Bir 50 yıl sonrasına bu zulümlerin çözülmesi için erteleyici bir tavır oluşturmak yerine şu andan itibaren baş münafık Mustafa Kemal'in rejiminin korunması uğruna içilen tüm yeminlerin tüm metinlerden kaldırılması gerekli. İnsan düşünüyor bu polisler niçin bu kadar yalancı? Kapıma gelindi, sözde komiser teşekkür edecek. Hani o yüzden çağırıyor güya, hani duyarlı bir vatandaş. Gidiyorum ifade alınma yerine bana emredilerek otur deniliyor. Reddedince saldırılıyor. Bu münafıklık. Bu münafıklık. Kendi çaplarında bu işin baş münafığı o komiser veya il sorumlusu veya ülke sorumlusu. Fakat genel sorumlusu Mustafa Kemal. Baş münafık. Baş münafık. Çünkü o neler yapmadı ki bu konuda? Menemen'de münafıklık. Hilafet konusunda münafıklık. Kürtlere yönelik münafıklık. Halifelik konusunda zaten en büyük münafıklık.
Kendi ekibini meclise yerleştirmede sahtekarlık. Çok partili sürece geçişte İzmir'in özellikle tepki oluşturması sonrasında münafıklık. Fakat şunu da bilin ki yalancının mumu yatsıya kadar yanıyorsa artık özellikle bu internetin yaygınlaştığı bu zaman birçok gerçeklerin uzun süre boyunca gizlenebileceği bir zaman değil. Tüm münafıklıklar böyle teker teker açıklanır. Ve ben belirtiyorum, hodri meydan diyorum. Hodri meydan. Eğer bir hakim, eğer bir yargıtay başkanı, eğer bilmem bu ülkenin en ileri hukukçusu bana dese ki sen bu Kemalist sistemi eleştirmekle anayasanın veya ceza hukukunun bu ilkelerine aykırı davranıyorsun. Ben de ona desem, sen yapılan bunca münafıklıkları meşrulaştırarak sen de dalavericiliğin onaylayıcısısın. Hodri meydan. Ona da hodri meydan desem bu konuda karşıma çıkabilecek televizyonlarda konuşalım buyursun. Veya hani benim gibi gariban bir insanla belki tenezzül etmeye kim insanlar yönelmez ise tenezzül edebilecek bir insan çıksın. Siz eğer tenezzül etmezseniz ben de tenezzül etmem. İnsanın görüntüsüyle, insanı böyle parasıyla, insanı çevresindeki korumalarıyla, insanı üzerindeki katlığıyla sizin gibi değerlendiren fakat böyle benim gibi pejmürde, paspal bir görünümde olan insana emir kipiyle ve saygısızca davranan bir devletin artık ne çağrısına ne o insanların iradelerine ben artık cevap veririm. Namuslu oluncaya kadar. Benim mailim bellidir. Benimle görüşmek isteyen internette görüşür. Bu kadar. Defalarca gidiyorum karakolda sahtekarlık. Yıllar önce güya polisler tarafından saldırılmamıza karşın Ben artık benle beraber bir tanıdık. Bir ifadede deniliyor kamuflaj, bir ifadede ben de demişim artık yeşilimsi elbise. Tam hatırlamıyorum. Münafık. Zaten o yeşilimsi elbiseyle kamuflaj, bunlar hani aynı giysiyi kastetmiyor mu? Ve o sırada ben hani daha bir böyle hayat olarak bazı konularda disiplinliyim. Benim ifadelerim ayrı, diğer arkadaşın yanlış değilsem saati de yok. Bu defa ifadelerde çelişki oluşturularak İçişleri Bakanı'nın geldiği günde polisin olmadığı bile iddia edilebilecek kadar dalaverecilik yapıyorsa artık ben bıktım. Ben bıktım. Zannettim ki işte en son zannettim birkaç gün öncesine kadar bu insanlarda namus var. O yüzden mektup gönderdim. Karşı kapıma 6 tane polis geldi. Utanmazca kapımda bağırıyorlar ismimle. Sen kimsin? Sen kimsin? Kapıdan bana bağırıyorsun. Benim yakınım değilsin. Benim arkadaşım değilsin. Bağırıyorsun böyle. Pencereden dedim bağırma. İçeri iniyor, aşağıya yöneldiğimde bakıyorum yine böyle senli benli. Orada da uyarıda bulundum. Önce bu devletin namusu varsa polis önce bunu öğretsin. Bir insan karakola geldiğinde hoş geldiniz. Karakoldan bir polis belli bir eve gittiğinde iyi günler beyefendi veya hanımefendi, şu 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 durum, bu kadar. Bunu önce bir öğretsin, daha sonra gelsin bize bu devlet. Bu rejim adaletten, insaftan, hürmetten, merhametten, sosyal devlet olmaktan, hukuk devleti olmaktan bahsetmeye yönelsin. Önce polise bunu öğretsin. Hani demiyorum hepsi böyle değil. Yoksa gayet saygılı bir şekilde gelmiş polis de olabilmiş. Gayet terbiyeli polis de var. Fakat en azından bilmek lazım ki merkez, o da benim tanıdığım, belki benim tanıdığımdan dolayı veya benim önceki konumumdan dolayı, camide oluşumdan dolayı, kim insanların da belki hani o yapıları bana yakın olduğundan dolayı belki durum olarak değişebilmiş. Sonuçta budur. Bu devlet bir münafıklık sistemidir. Ve devlete de gayet açıkça şunu belirtiyorum.
Hani bana denilebilir, madem ki sen bizle uyum sağlamıyorsun. O halde vatandaşlıktan çık. Hemen çıkayım. Hemen çıkayım. Ben kaç kere müracaat ettim. Ben kaç kere müracaat ettim. Nasıl bir cevap veriliyor? Başka bir devletin vatandaşlığı olduğuna dair bir belge alınmayıncaya kadar işlem oluşturulmaz. Ben mecbur muyum başka bir devletin vatandaşı olayım? Olabilir ne bu devletin vatandaşı ne diğer bir ülkenin vatandaşı. Hiçbirinin. Veya en azından geçici olarak hiçbir devletin vatandaşı bir miktar olmayı istemiyorum. Hodri meydan. Sonu sonu Gandhi gibi kimliğimi mi yakayım? Nedir bu yaptığınız, bu insanları bu kadar dalaverecileştirme? Okulda İstiklal Marşı'nı ben okumazdım. Askeriyede de okumazdım. Fakat itiraf ediyorum. Yani askeriyede böyle ben de ikiyüzlüce davrandım. Fakat ikiyüzlüce ben de münafıkça davranmama rağmen 5 yıl mahkeme sürdü. Keşke en başta ben daha bir böyle dobra bir tarzda hiç böyle tenezzül etmeseydim. Psikiyatri kliniğinde defalarca Gata'ya suç ne? Koğuşta namaz kılınmaz bölümünün imzalanmaması ve mescid haricinde namaz kılınmaz bölümünün imzalanmaması. Soruyorum. Bir insan sabah namazını mesela yaz vakti, şu an yaz vaktidir. Mesela Diyarbakır gibi bir yerde sabah ezanı 3'te okunabiliyor. Şimdi bu insan zaten yatağında. Botunu giyecek, üzerine asker elbisesini giyecek, yetkiliyi bulacak, izin alacak ve Tugay'da teki bir tane olan mescide gidecek. Fakat bir de zaten bir köşede kimseyi sonuçta bir seccadesi varsa, her bir Tugay'ın nasıl ki her bir taburun yemekhanesi varsa, sen diyebilir misin ki tüm askerlerin hepsi sadece özel bir tuvalet olacak, herkes sadece oraya gidecek. Her bir taburun nasıl özel yemekhanesi, özel lavabosu varsa, her bir taburun da ne için küçük bir namaz kılma yeri olmasın ki? Neymiş? 5 senelik mahkeme.
Nedir? Bu defa bunu yapan insan da akli dengesi sorunlu. Ve ben itiraf ediyorum. Ve ben özellikle bunlara itaat etmek istemiyordum. Ve askeriyede de en büyük sahtekarlıklardan biri, gitmeden önce en azından denilse bak vicdanı red hakkı diye bir hak var. Hani insan gözü kapalı kabul eder. Veya tümceyi düzelteyim veya değiştireyim. İnsan niye kabul etmesin? Fakat ben askeriyeden geldikten sonra öğrendim ki vicdanı red hakkı diye bir hak var. Madem ki öyle bir hak varsa sen ne için insanlara bunu bir alternatif olarak sunmuyorsun? Konuları fazla uzatmaya gerek görmüyorum. Benim artık bu devlete karşı güvenim daha bir ciddi oranda azaldı. Hani zannediyorum ki hani yetkili değişiyor ve hani zaman geçiyor, bazı konular düzeldi düzelecek veya bazı farklılıklar olabiliyor. Gidiyorsun, bakıyorsun bazı konularda önceki süreç aratılıyor. Önceki süreç aratılıyor. Böyle sahtekarlık mı olur? Artık bu münafıklık sistemi olan Kemalist rejimin herkese dayatılmaması ve benim gibi bir insanın da vatandaşlık sürecinin sonlandırılması için gerekenlerin yapılmasını da belirtmiş olayım. Ben buyum. Soy ismim Kayan. Siz kimsiniz ki Kayan diyorsunuz? Ve soy ismini de değiştirmek için mahkeme açmayın gerekli. Sen kimsin? Ben neye mahkeme açayım? Bu mahkemelik bir durum mudur? Bir dilekçeyle düzeltilsin Kayan. Kimisi bilmem böyle öyle aşağılayıcı soy isimleri var ki şu an insanlar kendi soy isimlerini bir araştırsa kaçta kaçı böyle onur kırıcılıktan uzaktır. Bunu özellikle belirtiyorum.
Sizin vatandaşlığınız da size olsun. Siz münafıklığı madem ki terk etmek durumunda henüz değilseniz, benim de tavırlarımın ne için bu şekil olduğunu bir düşünün. Artık kimseye Mustafa Kemal'i Ulu Önder olarak tanıtmayacaksınız. Kürdün, Türk'ün, Çerkez'in, Zaza'nın, Laz'ın, Arap'ın, Ermeni'nin, Yunan'ın, İngiliz'in ne olursa olsun tarihin hepsini olduğu gibi açıklamaya çalışacaksınız. Yapılan dalaverecilikleri açığa çıkarmakla, faili meçhul cinayetleri açığa çıkarmakla işe başlayacaksınız. Ve artık şunu da bilin ki, bu insanlar polise bu kadar taş atıyorlarsa, bu insanların da haklı olduğu yönleri var. Polis, karakolun içerisinde kuduz köpek gibi olmayı terk etmedikçe, insanlardan ne için bize taş atıyor demelerini de beklemesinler.